Son zamanlarda her sene en az bir kere gündemimize giren kilise, cami veya son haliyle müze olan Ayasofya. Hadi gelin bu eserin tarihini birlikte inceleyelim. Dünya mimarlık tarihinin eşsiz parçalarından biri olan Ayasofya, uzun yıllar ayakta kalabilmiş anıtlardandır. Aynı zamanda sanat tarihi açısından da önemli bir yer teşkil etmektedir. Bugün müze olarak tarih ve sanatseverlerin hizmetinde bulunan Ayasofya'nın tarihi ve yapılışı hakkında birkaç farklı hikaye vardır. Biz de bugün bunlardan en doğru olanlarını derleyip en anlaşılır şekilde bu videoda sizlere sunmaya karar verdik. Ayasofya'nın tarihini Bizans hakkında hiçbir şey bilmeden anlamanız mümkün değildir. O yüzden Ayasofya'nın tarihine bakmadan önce kısaca Bizans'ın tarihine bir göz atalım. Tarihçiler Bizans tarihini genellikle Konstantinus ile başlatıyorlar. Fakat bu bilgi kesin değildir. Bizans İmparatorluğu gerçekte Roma İmparatorluğu'nun devamı gibi doğdu. Hatta Bizans Devleti'nin son dönemlerine gelinceye kadar Bizanslılar kendilerine Romalı derlerdi. Ufak bir hatırlatma. Bizdeki Rum kelimesi de buradan gelmiştir. Roma imparatorlarından Diocletian, imparatorluğu ikiye ayırarak her birinin başına eşit yetkide yöneticiler geçmesini ve birinin imparatorluk topraklarının doğuda kalan kısmını, diğerinin ise batıda kalan kısmını yönetmesini istemiştir. Ancak Diocletian'dan sonra seçilen yöneticiler hemen birbirleriyle savaşa başlamış ve bu sistemle seçilen ve doğudaki toprakları yöneten Konstantinus, batıdaki karşıtı Lyconius'u aralarında yaptıkları savaşta yenince milattan sonra 324'te doğudaki ve batıdaki Roma İmparatorluklarının tek hükümdarı olmuştur. Konstantinus daha sonra başkenti Milano'dan İzmit'e taşımış ve 11 Mayıs 330 tarihinde Konstantinopolis'e yani İstanbul'a taşıyarak burayı Yeni Roma adını verdi. Böylece kısa bir süreliğine de olsa İstanbul, Doğu Roma ya da diğer adıyla Bizans İmparatorluğu'nun başkenti oldu. Ayasofya günümüze kadar tam 3 kez inşa edilmiştir. Birçok tarihçi bu mabedin Büyük Konstantin döneminin eseri olduğunu söylese de aslında mabet ancak Büyük Konstantin'in oğlu olan 2. Konstantin zamanında bitirilebilmiş ve 25 Şubat 360 tarihinde açılmıştır.
Demin anlattığımız gibi 330 yılında Konstantinopolis başkenti yapılmıştır. 1. Konstantin böylece Konstantinopolis adını verdiği 2. Roma'yı kurar ve Roma İmparatorluğu'nda aynı iki gibi 395 yılında ikiye ayrılmıştır. Burada önemli bir ayrıntı verelim size. Aslında Bizans adı 18. yüzyılda batılı tarihçilerin imparatorluğun başkenti olan Byzantium'dan ilham alarak sonradan verdikleri bir isimdir. Ayasofya'nın ilk yapılmasının ardından 381 yılında çıkan bir ayaklanmada çatısı yanmış ve 9 Haziran 404 tarihinde İmparator Arkidos'un Patrik Ioannis'ı sürgüne göndermesi sonucunda çıkan halk ayaklanmalarında tamamen yanmıştır. Ayasofya ikinci kez 2. Theodos'un emriyle 408 yılında yapımına başlanmış ve 10 Ekim 405 yılında açılmıştır. Bu ikinci yapı ise 14 Ocak 532 yılında Nika yani Zafer İsyanı olarak bilinen halk ayaklanması sonucunda tamamen yıkılmıştır. Bu halk ayaklanmasından sonra ise Ayasofya 3. ve son defa inşa edilecek ve bu yapı günümüze kadar ulaşacaktır. İnşaat süreci 23 Şubat 532 tarihinde başlamış ve 27 Aralık 532 yılında kutsanarak açılmıştır. Hatta bazı kaynaklara göre Ayasofya'nın açıldığı gün İmparator Justinianus mabede girip Kudüs'te bulunan Hazreti Süleyman mabedine gönderme yaparak "Ey Süleyman, seni geçtim" diye bağırmıştır. Aslına bakarsak Ayasofya günümüze kadar içindeki eserlere ve mozaiklere hiç dokunulmadan gelmiş değildir. Çünkü tarihte Ayasofya'nın yaşadığı iki büyük toplumsal olay meydana gelmiştir. Birincisi 4. Haçlı Seferleridir. İkincisi ise İstanbul'un fethidir. Ama şüphesiz Ayasofya'nın başına gelmiş en büyük olay İstanbul'un fethidir. Ayasofya'daki son Ortodoks ayini 28 Mayıs 1453 tarihinde Bizans ordusunu İstanbul'un fethine karşı koymaya cesaretlendirmek için yapılmıştır ve ayine imparator dahil herkes katılmıştır. Bir gün sonra ise akşam üzeri saatlerinde kente giren Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'ya gelmiş, atından inerek içeriye girmiş ve sessizce bir süre Ayasofya'nın içinde kalmıştır. Kente girildikten sonra 3. gün olan Cuma günü Fatih Ayasofya'ya gelerek ilk cuma namazını askerleriyle kılmıştır. Artık burası sultanların büyük camisi olacaktır. Bir süre sonra ise Fatih kendi adına bir vakıf kurmuş ve bu vakıf Konstantinopolis'teki Bizans'a ait binalardan ve arsalardan elde edilecek olan altınların Ayasofya'nın masrafları, onarımı ve bakımı için harcanmasını sağlamıştır. Ayasofya 1934 yılına kadar cami olarak İstanbul'da hizmet vermiştir ve 1934 tarihinde devletin resmi yayın organı olan Cumhuriyet Gazetesi'nde Ayasofya'nın müze olacağı haberi duyurulmuştur.
Ardından Atatürk 6 Şubat 1935 tarihinde artık bir müze olan Ayasofya'yı ziyarete gelmiştir. Son olarak ise 1985 yılında ayasofya UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine alınmıştır.